BİM Aktüel'den merhabalar. Bu cuma ürünleriyle karşınızdayım. Kulplu desenli trend kavanozlar her biri 500 ml, adet fiyatı 5 lira. Rose Elite'den desenli emaye retro tencere 20 santim çapında 45 lira. Dekoratif yuvarlak 40 santimlik akrilik tepsi 15 lira. Desenli yorgan ve kazak hurç seti üçlü set 35 lira. Kulplu borosilikat erzak sürahisi 19,50. 8 bölmeli porselen kahvaltı tabağı sunumluk 20 lira. Pembe saksıda canlı çiçek menekşe çeşitleri adet fiyatı 7 lira. Ayaklı cam tatlı sunum kasesi 6 parça 30 lira. Desenli cep aynası çeşitleri farklı desen seçenekleriyle 5 lira. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bambu tepsili ve kapaklı porselen kahvaltılık 60 lira. Plastik saplı tek fiyat mutfak gereçleri adet fiyatı 5 lira. Kayser'den pastel renklerde bacalı kek kalıbı çeşitleri 24 santim çapında her biri 50 lira. Kütahya porselen petek serisinden 12 parça 6 kişilik fincan takımı 90 lira. Lasera'dan el yapımı 14 santimlik seramik üçgen tabaklar adet fiyatı 5 lira. 2 katlı dekorlu cam sunumluklar 30 lira. Çift renkli çok bölmeli ahşap kitaplık 190 cm 80 cm ölçülerinde 85 lira. LED'li hareketli lava lambası çeşitleri 45 lira. 44 cm 70 cm ölçülerinde tekerlekli 3 raflı mutfak düzenleyici 50 lira. Bizi hangi şehirden izliyorsanız arkadaşlar yorumlara mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Avokado anahtarlık çeşitleri 5 lira. Ördekçioğlu 10X'ten cam kapaklı 24 santimlik derin güveç tencere 100 lira. Altın görünümlü tek fiyat duvar rafı çeşitleri her biri 25 lira. Silikon kapaklı mini saklama kabı 4,50. Lüks metal ekmek kutusu 45 lira. Zümrüt cam ayaklı kayık sunumluk 25 lira. 3 boy çelik börek baklava tepsi seti 90 lira. Keramika'dan 12 santimlik desenli seramik kase çeşitleri her biri 5 lira. Mikrodalga mısır patlatma kabı 5 lira. Kütahya Porselen Pro Flame serisinden 4 fincan kapasiteli cezve 45 lira. Seramik bol kahve fincanı ve tabağı 2 parça 10 lira.
Lüks dalga model sıvı sabunluk çeşitleri her biri 5 lira. Gold rimli 6+1 7 parça pasta servis seti 50 lira. Esse'den çiftli kare balık tavası 30 santim çapında 55 lira. Lütfen videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka ama mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Ayrıca kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Pedallı metal banyo çöp kovası 5 litre kapasiteli 40 lira. Silikon kulplu emaye çaydanlık takımı 110 lira. Katlanır metal ayaklı sandalye 50 lira. Sigma Glass'tan füme renk 6 parça ayaklı su bardak takımı 50 lira. Keramika'dan 1 litre kapasiteli seramik yağlık çeşitleri 8 lira. Renkli mini plastik saksı çeşitleri her biri 5 lira. Çift renkli badyalı rende çeşitleri 25 lira. Silikon balık pratik yumurta ayracı 5 lira. Horoz modelli tereyağlık 20 lira. Dekorlu çelik tatlı kaşığı ve çatalı 2 parça 13 lira. Dekoratif meyvelik cam sepet 45 lira. Dekorlu renkli cam yağlık sirkelik takımı 3 parça 19 lira. Dekoratif yapay çiçekli standlarda olacak 30 lira. 3 katlı çok amaçlı mutfak rafı 25 lira. Seramik 4 parça bıçak seti 30 lira. Renkli takı kutusu çeşitleri de olacak. Her biri 10 lira. Dekoratif 30 santim 30 santim ölçülerinde karpuz kırlentler 5 lira. Kapaklı bölmeli ahşap çerezlik 10 lira. Sonbahar desenli üçlü cam tuzluk biberlik takımı set fiyatı 5 lira. Desenli renkli basaç çöp kovası 3 litre kapasiteli 5 lira. Çift taraflı 22 santimlik pankek tavası 25 lira. Metal katlanır 3 tekerlekli pazar arabası 45 lira. Ahşap dekoratif 140 santimlik sehpalı lambader 80 lira. Dijitsu'dan gizli damacana dolaplı su sebili 250 lira. Brown'dan vakumlu siyah nokta temizleme cihazı 90 lira. Yeni model pratik erişte ve hamur makinesi 95 lira. Dekoratif çiçek model gold duvar aynası 40 lira. Kapitone tasarım tek kişilik sandıklı başlıklı baza 90 santime 190 santim ölçülerinde 400 lira.
Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara mutlaka yazıyorsunuz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Çift renkli lüks yumurta saklama kabı 5 lira. One Step pratik saç kurutma ve şekillendirici fırça 90 lira. Lazer kesim ahşap dekoratif ikili duvar süsü 15 lira. 4 bölmeli bambu duş organizeri 40 lira. Marin desen 11,5 santimlik seramik şekerlik 5 lira. Seramik yaprak çerezlik çeşitleri 12 santim çapında her biri 5 lira. İkili desenli kurulama bezi seti farklı renk seçenekleriyle 5 lira. Amber'den ikili cam çerezlik set fiyatı 5 lira. İki katlı dekoratif çiçeklik cam sehpa 100 lira. Dekoratif ananas led ışık 20 lira. Yaprak model üçlü ahşap zigon 90 lira. Taçtan 14 parça 6 kişilik kahvaltılık takım 130 lira. Tek fiyat ikili cam ürünler 5 lira. Silikon saplı lüks mutfak gereçleri her biri 10 lira. Pastelden oje çeşitleri adet fiyatı 5 lira. Dekorlu ikili kupa seti 20 lira. Mini saklama kabı çeşitleri her biri 5 lira. Emsan Efsane'den 5 litre kapasiteli düdüklü tencere 170 lira. Seramik dekorlu 32 santimlik fırın kabı 30 lira. Lavdan papatya dekorlu fincan çeşitleri adet fiyatı 8 lira. Tava modelli mini seramik sosluklar her biri 5 lira. Nehir Butik serisinden altılı tatlı çatalı 20 lira. Çok amaçlı patates ve soğan dolabı 2 katlı 65 lira. Lava dökümden granit 40 santimlik gözleme tavası 90 lira. İkili vakum aparatlı cam saklama kabı seti 50 lira. Kapaklı renkli üçlü fırın sütlaç kasesi 13 lira. Çift renkli desenli 4 litre kapasiteli badyalar 5 lira. Katlanır 1,5 litre kapasiteli maşrapalar 5 lira. Mini seramik dörtlü renkli sosluk set 5 lira. Lüks soyacak çeşitleri her biri 5 lira. Renkli tava düzenleyici raf 4 katlı 20 lira. Renkli süzgeçli sabunluklar 5 lira. Beşli slim saklama kabı seti 15 lira. Tropikal desenli 2 parça su bardak takımı 5 lira. Dekorlu cam yağlık sirkelik 275 cc kapasiteli 5 lira. Renga'dan ikili renkli cam saklama kabı 300 cc kapasiteli 5 lira.
Plastik elma rendesi çeşitleri her biri 5 lira. Desenli kaşıklı bal kavanozu 370 mililitrelik 5 lira. Vestel'den 1800 watt gücünde 6 dilim ekmek kapasiteli tost makinesi 230 lira. Paşabahçe'den kulplu 6 litrelik galon kavanoz 20 lira. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bambu tepsili ve kapaklı porselen kahvaltılık 60 lira. Videoya beğeni atıp gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara bulunduğunuz şehirlerle birlikte mutlaka ama mutlaka yazın. Hepsini tek tek okuyorum. Ayrıca kanalımıza abone olarak bana destek verirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinizden tek tek desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.